Arkadaşlar herkese merhaba. Kısa bir duyurum olacak. Ee, bu akşam saat on sekiz otuzda YouTube üzerinden canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayındaki e, amaç ne? Onu da belirteyim hemen kısadan. E, izleyip izlememek tabii ki size kalmış. E, az bir kitle olsa bile canlı yayını yapacağım. Canlı yayını yaptığımdaki yaparken hani online sayısı düşük olsa bile e, belirli bir e, konuşmaları yapacağım. O konuşmalardan sonra zaten onu tekrardan kanala yükleyeceğim. E, canlı yayında konusu şu olacak. Onu da belirteyim öncelikle. E, ara ara size soruyorum istediğiniz videolar var mı tarzında. E, bunları bizzat tekrardan ağzınızdan e, sizden duymak istiyorum. Çünkü e, yorumlar bazen geç gelebiliyor, bazen geliyor spam olarak düşebiliyor, görmüyorum. E, bunları sizlerden bir kere daha isteyeceğim. İstediğiniz konular var mı? E, yapamadığınız noktalarda e, örnek veriyorum Dark Comet'in kurulumunu yapamadınız ya da Dark Linux'te bir sorun yaşıyorsunuz. E, bunu o an e, canlı yayın yaklaşık bir buçuk iki saat civarı sürecek. Bunu o an e, yayında belirtirseniz e, sorun yaşadığınız yerlerde size e, neyin nasıl olduğunu da göstereceğim. E, onu da şimdiden belirteyim. E, bir ikinci noktada e, biliyorsunuz e, The Computer adlı ikinci bir kanalımız var. E, bu kanalda yarından itibaren e, şu seriye başlayacağım. H T M L, P H P, H T M L, C S S, P H P, e, C, C Sharp, C plus derslerine başlayacağım. E, ve bir yandan da şu anda başlayacağım. E, Unity ile oyun yapmaya başlayacağız. E, bu tabii ki başlangıçta e, bir beş ders Unity'nin e, ana şeylerini inceleyeceğiz. İşte arayüzlerini, meta, e, materyalleri, işte e, komponent sistemini, e, mağazasını e, ve beşinci dersi belki bulmaz bile. E, belli bir dersten sonra e, yavaş yavaş nesne hareketlerini, nesne hareketlendirmelerini, objeleri e, bir on ders kadar bu tarz ilerleyeceğiz. E, onun yanı sıra sonrasında bir e, bilgi yarışması oyunu hazırlayacağız. E, bir iki D platform oyunu hazırlayacağız. E, puanlama sistemi tarzında. E, ardından sonra üç boyutlu dünyaya geçeceğiz. üç boyutlu dünya ise bambaşka bir dünya zaten. E, bunların hepsini yarın akşam kısa kısa örneklerle de göstereceğim. E, video bu kadar. E, aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa Yarınki e, canlı yayına hepinizi bekliyorum arkadaşlar. E, kanalda bir ilk olarak açacağım canlı yayını. E, umarım güzel bir ortam olur yarın. E, duruma göre eğer güzel ilgi de olursa bundan sonra düzenli canlı yayın akışı da yapabiliriz. E, yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.